Merhaba sevgili arkadaşlar. 21 Aralık Çarşamba İstanbul yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İstanbul'da 8 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben gene elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı gördüğünüz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili plasinin ilk ayağında şartlı 5'te 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan 1 numaralı Fort Knox isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 4 ve yukarı Arapların 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 4 numaralı Keskintay isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Sezer Çelik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Şintay isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Daniel Kaya ile piste çıkacak olan 9 numaralı Karagül Bey isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 11 numaralı Yiğit Kral isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Akın Sözen'le piste çıkacak olan 10 numaralı Turbo Dizel isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 4 numaralı Bellatrix ve Berkan Çığla ile piste çıkacak olan 8 numaralı Savabar isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusu altılı ganyanın 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Bu yarışta ilk şansı Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 5 numaralı Cahit Bırakır isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Erhan Aktuğ ile piste çıkacak olan 7 numaralı Kral Çıplak isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Demirel'le piste çıkacak olan 1 numaralı Paçe isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8'de 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 8 numaralı Kurşun İli isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 6 numaralı Aydost isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 1 numaralı Haznedar isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Berkan Çığla ile piste çıkacak olan 1 numaralı Aragona isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halis Karataş'la piste çıkacak olan 4 numaralı Real Patek isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 9 numaralı Hayden Manus isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma bugün etkili koşmasını beklediğim ve Çağlar Taşçı ile piste çıkacak olan 11 numaralı Muhbir isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim İstanbul yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.